Orkideyle biz mutfaktayız. Orkideyle biz mutfaktayız.
Orkide Lezzet Mutfağı'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Şef Özlem Mekik.
Şefim, e ne yapıyoruz bugün?
Siz efendim? Siz?
Ya ben şefim işte boş.
Şef.
<laughs>
Şef diyorsun. Şef Rafet İnce bugün mutfağımızda yine birbirinden lezzetli.
Bugün günlerden Riviera. Riviera zeytinyağında yeşil humus yapacağız. Yeşil humus olur mu? Yeşil humus olur. Pancardan humus olur. Ama sadece humus da yapmayalım dedim.
Havuçtan da çok lezzetli oluyor.
Ha, o muhteşem olur.
Evet.
Biz de ne yaptık? Hem sağlıklı hem o zeytinyağının o aromatik lezzetini almak için Riviera'ya kullanacağım.
Hı hı.
Riviera normalde rafine edilmiş zeytinyağıdır.
Evet.
Bunda ne yapacağız derseniz, bunda hem humusun içerisinde kullanacağım hem de aynı zamanda humusun içerisinde kullanmış olduğumuz fıstığı güzelce şöyle bir soteleyeceğim, kavuracağım. Yemyeşil bir humus yiyeceğiz. Hazırsak başlayalım.
Hadi başlayalım şef.
Ver blender abi.
Verdim.
Bak.
Buyurunuz.
Şimdi bu domates hariç Özlemciğim, e, bir de fıstık hariç hepsini blenderın içerisine dolduracağız.
Evet. Hı hı. Hepsini blender dolduruyoruz.
Nohut, bezelye, dur.
Sarımsak.
Üste buz gelmesi lazım. Buz, buz bir keresinde içerisine limon koyacağız, tahin koyacağız e, ve aynı zamanda kimyon koyacağız.
Buzu neden kullanıyoruz?
Bununla birlikte o lezzet eşleşmesini antişok uyguladığı için bütün lezzetler birbirine girecek. Sonrasında avokadosu, e, maydanozu, labne peyniri, tuz, karabiber koyacağız.
Maydanozu.
Burada benim nar ekşim var. Sen onları yap. Riviera zeytinyağım var. Ocağımın altını öyle çalıştıracağım. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Ne demiştik? Riviera dedik.
Kimyonun tamamını kullanmıyorum.
Evet, yok hepsini at. Kimyonsuz olmaz.
Atayım mı? Bol mu koyalım diyor.
Bol. Şöyle zeytinyağımı tavaya boşaltacağım. Yaklaşık üç yemek kaşığı koysanız kafi yeter. Sonra içerisine domatesim var. Domateslerle birlikte şöyle fıstığımı da boşaltacağım. Fıstığım hafif karamelize olurken domates ve nar ekşisi ilavesi yapacağım. Üzerine çok güzel bir enfes bir lezzet.
İşte buyurun. Çalıştırıyorum şimdi.
Çalıştır abi, dur. Nerede benim zeytinyağım?
Zeytinyağı.
Oba.
İşte bu.
Olmazsa olmazımız. Döküyorum.
Ekmek banye, sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği dinleme.
Aynen öyle.
Ver coşkuyu. Şimdi ne yapıyoruz? Avokadomuzu şöyle güzelce soyacağım.
Evet.
Maydanozun içerisine atalım. Arzu ederseniz ıspanak, kereviz, rezene bunları da kullanabilirsiniz. Roka, rokayla olur mu sence?
Olmaz mı? Hem de harika oluyor.
Aa, çok güzel.
Tere, roka.
Evet.
Bunların hepsi çok yakışıyor.
Bunların hepsini de kullanabilirler.
Şefim biraz tuzunu da...
Biraz tuz, karabiber ilavesi yapacağız. Bak fıstıklarım göz göz olmaya başladı.
Evet.
Çok hızlı bir tarif.
Hem de pratik hem de ekonomik aynı zamanda.
Evet.
Yani çok da öyle maliyetli de bir tarif değil.
Aynen. Yok değil. Şimdi fıstıklarımız burada kabarmaya başladı. Bir saniye bekle, kaçma.
Kaçmıyorum.
Kaçma.
Hadi avokadoyu da.
Avokadoyu da ilave edeceğim şimdi içerisine. Ocağımın altını kapattım. İçerisine domatesim, şu sesi duymamız lazım. Nar ekşisi yapmamız gereken bu.
Süper.
Şu güzelliğe bakar mısın?
Harika. Şu rengin de güzelliğine bakın.
Bitti.
Nar ekşisi, domates ve çam fıstığı.
Şimdi fıstık. Avokadolarımı şöyle küçülteceğim. İlave ettim.
Evet.
Şu içerisindeki kabuğu alacağım. Son limonunu ilave edeceğim. Bak.
Harika. Hiç damla sakızlı humus denedin mi şefim?
Hiç denemedim ki damla sakızını çok kullanıyorum biliyorsun.
Öyle bir yakışıyor ki anlatamam sana.
Bir dahakine de damla sakızı yapalım.
Kesinlikle.
Özlem Mekik'in bu orijinal tariflerine bayılıyorum bu arada. Hep buluyor bir şeyler.
Evet, evet.
Güzel. Ver abi coşkuyu. Lezzet hazır abi.
İşte bu kadar.
Tabağımız burada. Özlemciğim.
İşte bu kadar kolay.
Değerli dostum.
Ve bu kadar da lezzetli duruyor.
Şefim.
Evet.
Şu dökülüşe bakar mısın? Bak.
Kıvamın güzelliği. Buzun da şaheserliği değil mi?
Aynen öyle.
Tam Lübnan, Lübnan işi.
Aynen öyle. Şimdi şöyle yapacağım şefim.
Şöyle kaşığını da vereyim şefim istersen.
Şöyle bir havuz oluşturuyoruz.
Hı hı.
Ortasına bir de aslında buna güzel bir kroton yakışırdı biliyor musun?
Öyle mi? O zaman e, mutlaka bizi izleyenlere bunu da iletelim. Mutlaka evinizde böyle kroton ekmeğiniz varsa ondan böyle güzel güzel oh oh oh.
Şefim şöyle bir görsün kamera.
Oh oh oh.
Daha ne olsun.
Daha ne olsun, harikasın vallahi.
Kaldıralım.
Şefim, buyurun Özlem Mekik.
Buyurun. Buyurun. Evet efendim, çok kısa bir zaman içerisinde Şef Rafet İnce ile birlikte gördüğünüz gibi yeşil bir humus hazırladık. Gerçekten buram buram mutfağımız bu çam fıstık, domates, nar ekşisi ve tabii ki Orkide Riviera ile birlikte buram buram stüdyomuz koktu. Sizler de evinizde kolayca hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında tam bir şef tabağı ama evinizde kolayca hazırlayabileceğiniz bir tabak oldu. Ellerine sağlık şefim.
Senin eline, emeğine, yüreğine sağlık.
Ben.
İyi ki Orkide mutfağındayım. İyi ki Orkide zeytinyağlarıyla muhteşem, sağlıklı, lezzetli yemekler hazırlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Humus yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Orkideyle biz mutfakta iyiyiz. Orkideyle biz mutfakta iyiyiz.